Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir güzel bir YouTube videosu çekeceğiz. Beril Ipek'in Dünyası'na girmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi ben bebeklerimi tanıtacağım. Hadi başlayalım. Şimdi bir tane böyle sarışın güzel bebeğimiz var. Böyle. Çok güzel değil mi? Bu da o bebeğin e, mor saçlısı. Örgülü bunun saçı. Onun da saçı örgülü. Gördüğünüz gibi. Bakın takla bir de atıyor. Çok güzel değil mi? Bir tane de bu benim bebeğim. Saçları çok güzel. Ama saçları yok. Buraya böyle çizgi çizgi yapmışlar. Saç gibi olsun diye. Ben bunu yüzünü boyadım. Hadi şimdi öbür bebeğe geçelim. Bu da bizim ponçiğimiz. Tatlı ponçiğimiz. Güzel değil mi? <laughs> Bu da bizim ayı gibi ponçiğimiz gibi. Bu da benim mouse'umuz bizim. Yumuşak şeyimiz. Ay, bakın bana sarılıyor. Ay. <laughs> Çok güzel değil mi? Hoppa. Bunu alalım. Oğlum. Bu da bizim güzel bebeğimiz. Bakın takla bir de atıyor aynı öbürkü bebek gibi. Hem de tek elle. Bir tane de böyle. Bir tane de böyle. Bunun da top gibi. Bunun da top gibi, top top. Bu da <laughs> bizim yumuşak bebeğimiz. Kulaklı, ayağı kulaklı. Şimdi bunu da koyalım. Bunu da ayar. Bu da uçan kaplumbağaymış. Çık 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 çık.
Şimdi bu da bizim tavşanımız. Tavşan, tavşan. <laughs> Tavşan da gidiyor. Şıp, şıp, şıp. Şıp. Şimdi bu da bizim aramız. Vız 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 diyeyim, ben doğru yoldan giderim. Vız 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 vız. Bu da bizim maymunumuz. Maymun. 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 Kulağa bakar mısınız arkadaşlar? Kulakta lastik var. Ben yaptım. Oradan çıkartalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir videoya geçelim. Bunlara bakalım. Alalım. Bu bizim köpeğimiz. Köpeğimiz. Kulaklı köpeğimiz. Ho ho. Şimdi bu da bizim ikinci bebeğimiz. İkinci, ikinci, ikinci. Bu da böyle bebeklerimiz, minik bebeklerimiz. Tavşan da öbür büyük tavşana benziyor. Şimdi bu da sonuncusu. Bu çantalı bebek. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar. Çantalı bebeğimiz. Çantalı, çantalı. Çantalı bebeğimiz. <laughs> Saçları uçuyor arkadaşlar. Bu da sonuncusu arkadaşlar. Öbürküsü sonuncusu. Bu videoyu yeniden izlemek isterseniz Beril İpek'in kanalına like atmayı unutmayın. Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sizden yüz like istiyoruz arkadaşlar. Öpüyorum.